Tatlı sevmeyen var mı? Ben seviyorum tabii ki. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hindistan cevizli ve şerbetli bir kek yapacağız. Gördüğünüz gibi burada malzemelerim var. O zaman hemen başlıyorum arkadaşlar. Bunun için iki tane yumurta ihtiyacımız var. Birinci yumurta. Oo, güzel kırıldı arkadaşlar. Ve ikinci. Şimdi yarım bardak arkadaşlar e, şeker ekledim. Ve bunları beyaz olana kadar çırpacağım. Şöyle. Şimdi makinemi aldım arkadaşlar. Dediğim gibi çırpmaya da şimdi başlıyorum. Wow. Rahat vermiyor arkadaşlar. Neyse sütümüzü ekliyorum. Şimdi yarım bardak yağ ekliyorum. Bütün sıvılarım bitti. Şimdi Hindistan cevizini koyacağım. Şöyle hepsini attım. Ve biraz da ceviz. Oo. Oo. Çok sıkıymış arkadaşlar kapağı. Oo. Açtım açtım arkadaşlar. Şimdi bunu az bir şey koyacağım. Şöyle. Un bizim oluyor malzememiz. En önemli şey arkadaşlar. Bir kaşık. Birazcık da iki kaşık. Şekerli vanilin koyuyorum. Şimdi şöyle çevirdim arkadaşlar. İlk bunu koyuyorum şöyle. Oo, içine düştü arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Ve karıştırıp geliyorum. Tadına baktım, bu hali bile muhteşem arkadaşlar. Şimdi yağlanmış tepsiye dökeceğim ve fırına götüreceğim. Şöyle gezelim arkadaşlar iyice. Dağılsın. Güzel dağılsın ki güzel olsun. Yüzde yüz yetmiş beş derecede yarım saat pişecek.
Tamam, bu işlem de bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kekim pişti. Şimdi bunun üstüne güzelce şerbet dökeceğim. Aldım şerbetimi şöyle döküyorum. Oh. <laughs> Tamam. Tamam, şerbetim bitti arkadaşlar. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Dolapta bekleyince yemeğe hazır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.